Merhaba, ben Mersin'den İrem.
Ben Adana'dan Liza.
Ben İstanbul'dan Yiğit.
Ben Aksaray'dan Osman Ekrem.
Ben İzmir'den Ece.
Merhaba, ben Aydın'dan Yağız.
Ben de Kreuzberg'den Ege.
Ben de Gaziantep'ten Selim. Türkiye'nin dört bir yanındaki on bir şehirden bir araya gelen yirmi gencin hayaline ortak olmak ister miydiniz? Biz Türkiye'nin ilk bağımsız First Robotics Competition takımı Cymurghs. Hedefimiz robotiği herkes için erişilebilir kılarak Türkiye'nin dezavantajlı bölgelerine ulaştırmak.
F R C yarışmasında en prestijli ödül olan Chairman's kazanarak Türkiye şampiyonu olduk ve Nisan ayında Amerika'da gerçekleşecek olan Dünya Şampiyonası'na davet edildik. Chairman's ödülü robotun yanı sıra sosyal sorumluluk projeleriyle insanlara en etkili şekilde ulaşan takımlara verilir.
Robotiği ve bilimi daha geniş kitlelere yayma arzumuzun sonucu olarak bugüne kadar birçok proje geliştirdik. Bu projelerle birebir iletişimde bulunduğumuz on beş bin iki yüz elli dört insanın hayatına dokunduk. Ayrıca sosyal medya üzerinden Fransa, Azerbaycan ve
altmış farklı şehirden toplamda altı yüz on dokuz bin sekiz yüz altmış bir kişiye ulaştık.
Sim kitleriyle tasarladığımız bilim kitlerini dezavantajlı bölgelerdeki iki bin beş yüz çocuğa ulaştırdık ve profesör nazif nokta com ile binlerce kişiye robotik eğitimi verdik. Aynı zamanda görme engelli arkadaşlarımız için kabartmalı bir teknoloji dergisi hazırlayarak bin yetmiş bir öğrenciye dağıttık.
Bütün çalışmalarımızı okul ve kurumlardan bağımsız olarak sponsorlarımızın desteğiyle tamamen öğrenci olarak yürütüyoruz. Bu çabalarımızın sonucunda dünyanın en prestijli robotik yarışmalarından birisi olan F R C'de büyük bir başarı göstererek iki sene arka arkaya Chairman's ödülünü kazandık ve Amerika'da Dünya Şampiyonası'na katılmaya hak elde ettik.
Bu başarımızı sürdürebilmek ve ülkemizi en iyi şekilde temsil etmek sizlerin desteğiyle mümkün olacak. İlk aşamada on iki Nisan tarihine kadar yarışma katılım ücretimiz olan beş bin dolar ödememiz gerekiyor. Toplamda ise uçak biletleri, konaklama masrafları ve yarışma katılım ücreti dahil olmak üzere yaklaşık on altı bin dolara ihtiyacımız var. Bize en hızlı şekilde Fongogo üzerinden destek olabilir, çevrenizde paylaşabilir ve her zaman sosyal medya adreslerimizden ulaşabilirsiniz.
Haydi şimdi hep beraber Cymurghs efsanesini Amerika'ya taşıyalım ve ülkemizi gururla temsil edelim.